Buradaki soruda da biraz önce işlediğimiz o diğer sorudaki gibi bir e, durum söz konusu. Yine buradan hızı sıfır olacak şekilde cismi biz serbest bıraktığımızı düşünelim. Bu sefer bana en alt noktadan geçerken değil de şöyle bir noktadan geçerken ipte oluşan gerilmeyi sorsun. İp gerilmesi şu. Bunu sorsun bize. Buradaki açıyı da bize vermiş olsun. altmış derece olsun burası. O zaman biz ne yapacağız? Yine ilk bakacağımız şey nedir burada? Cismin hızı sabit mi yoksa değişken mi? Burada görüldüğü gibi cismin başlangıçtaki hızı sıfır. Tabii ki buradan geçerken daha büyük bir hıza sahip olacak. Ben şimdi burada yine mecburen ne yapmam lazım? Bir enerji denklemi, bir de kuvvet denklemi yazmak zorunda kalacağım. Şimdi bakın, enerji denklemini yazarken ben yine burada cismin geçtiği şu seviyeyi en alt nokta olarak kabul ederim. Neden? Çünkü daha aşağıda bir nokta seçerseniz ilk başta şuradaki yükseklik, sonra buradaki yükseklik işin içine gireceği için şu parçalar birbirini zaten götüreceğinden dolayı ne yapacaksınız? İşi bir tık uzatmış olursunuz. Onun için böyle yapmaktansa cismin baştan itibaren hareket edip şurada en alt noktadan geçtiğini varsaymak daha mantıklıdır. Daha kısa bir yoldur. Şimdi bakın, önce kinetik enerjiyi, pardon, önce enerjiyi yazalım. Bakın burada cismin nesi var yine? Hızı sıfır olduğu için potansiyel enerjisi var. Şuraya geldiğinde burası işte K seviyesi, şurası da L seviyesi olsun. Ben ne yapıyorum? Enerjiyi K'dan L'ye yazıyorum. L'ye geldiğinde artık burası potansiyel enerjinin sıfır olduğu seviye olduğu için buraya potansiyel enerji yazmayacağım. Bütün enerjisi kinetik enerjiye dönmüş gibi kabul edeceğim. Ve bu nedenle şuradaki yüksekliğe x diyelim. Buradaki cismin potansiyel enerjisi M G X eşittir. E, L'den geçerkenki enerjisi bir bölü iki M V kare. Burada bütün e, mesele zaten şuradaki x uzaklığını ifade etmektir. O da M G. Bakın şuradaki üçgene bakarsanız, şu üçgene, yani şurası ne kadar? L kadar. Şurası ne kadar? X kadar. Öyleyse bakın X nedir buradan? L cos altmıştır. L cos altmış. O zaman Biz bunu yazalım. M G L kosinüs altmış eşittir bir bölü iki M V kare. Kos altmış bir bölü iki olduğu için M G L bölü iki eşittir M V kare bölü iki. Şimdi ikinci aşamada nereye geçiyoruz? Kuvvetlere geçiyoruz. Kuvvetlerde ne var? Tamam, bu tarafa doğru ip gerilmesi var. Aşağı doğru M G var. Bu ikisinin bileşkesinden ne yapmamız lazım? Şu tarafa doğru bir merkezcil ivme, merkezcil kuvvet bırakmamız lazım. Öyleyse şuradaki M G'nin şu doğrultu üzerindeki bileşenini bulacağız. Çünkü e, bu kısımla ilgili olan kuvvet şu. Bu da nedir? Bakın şurası da burayla aynı altmış derece olduğu için burası ne olur? M G cos altmış. Yani bu da M G bir bölü iki olduğu için M G bölü ikidir. Demek ki merkezcil kuvveti içeri doğru elde edebilmem için T'den M G bölü ikiyi çıkartmam lazım. Yani F merkezcil eşittir T eksi M G bölü iki. Buradan ip gerilmesini çekerseniz F merkezcil artı M G bölü iki elde edersiniz. Peki merkezcil kuvvet ne? M V kare bölü R. M V kare bölü bu hareketin yarıçapı yine L kadar olduğu için M V kare bölü L artı M G bölü iki diyeceğiz. Bakın buradan yine aynı numarayı kullanırsak şu ikiler gitti. M V kare bölü L eşittir M G kalır. O zaman burası M G, şurası da M G bölü iki olduğuna göre T ip gerilmesi eşittir üç M G bölü iki olarak elde edilir.